Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere örgülerinizde kullanabileceğiniz zincir ilmek tekniğinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Farklı şekillerde küçük parçalar çalıştım. Bakın bunda yukarıya doğru düz tek ilmek şeklinde çıkıyoruz. Bunda verevine, burada tamamen yatay yaptığımız zincir ilmekler. Sanki örgümüzün üzerine zincir çekmişiz gibi duruyor. Burada zincir ilmekle oluşturulmuş bir baklava dilimi. Burada da yine yan yan çalıştığımız verevine ilmekleri nasıl kullanabileceğimizi görmeniz açısından bir örnek çalıştım. İlk parçamda normal ördüğüm kısım haroşa. Haroşayı her iki taraftan da düz örerek yapıyorum. En alt kısımdan başlangıçta da bu şekilde yapacağız. dört ilmek ördüm. Yeni başladığımızı düşünürsek bu görmüş olduğunuz ilmeği sağ şişime örmeden alıyorum. Ve tekrar kalan ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi başlangıçta da ilk ilmeğimizi yine böyle örmeden sağ şişimize aktarıyoruz. Modelimiz ilerledikçe bu belirginleşecek. Ön yüzde tek yaptığımız işlem, hangi aralıkla yapmak istiyorsak zincir ilmeğimizi tespit etmek ve örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Diğer ilmekleri haroşa, düz ya da ters nasıl örmek isterseniz öyle örerek sıramızı sonlandırıyoruz. Örgümüzün arka kısmına geçtik. Yine arka kısımda da ben haroşayı düz olarak örüyorum.
Önde örmeden aldığımız ilmeğimiz bu. Bakın tam hizasındayız. Bu ilmeğimizi ters olarak örüyorum arka sırada. Diğer ilmeklerimi yine haroşa olması için ters örüyorum. Arada dört tane ilmek kullandım ben. Ve zincir ilmeğimize geldiğimiz zaman ilmeğimizi ters örüyoruz arkadan. Tek yapmamız gereken işlem bu. Ve son zincir ilmeğimizi yine ters olarak örelim ve sıramızı sonlandıralım. Oldukça basit fakat şık bir görünümü var. Bu şekilde. Şimdi böyle yatay ilmekleri nasıl yaptığımızı göstereceğim. Burada düz örgü kullandım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum şişimin üzerine. Ve şuradan bakın aradaki ilmekten ilmeğe geçerken ip var. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Çıkardığım ilmeği sol şişime alıyorum. Ve diğer ilmeğimizi çıkararak sağ şişimize aktarıyoruz. Yerlerini değiştirmiş oluyoruz. Ve bu ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Zincir ilmeğimizi sol şişime alıyorum. Ve diğer ilmeği şişten çıkararak sağ şişime alıyorum. Yerlerini değiştirmiş oluyorum. Zincir ilmeğimizi hep önden değiştireceğiz. Ve zincir ilmeğimizi de tekrar düz olarak örüyoruz. Her ilmekten sonra örüyoruz. Bir tane düz ilmek ördük. Bu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Ve zincir ilmeğimi tekrar örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örüyorum. Zincir ilmeğimi sol şişime takıyorum.
En son örmüş olduğum ilmeği şişten çıkararak arkadan sağ şişime geri takıyorum. Yerlerini değiştirmiş oluyorum. Ve zincir ilmeğimi tekrar örüyorum. Bakın bu şekilde yan yan ilmeklerimiz oluştu. Bu şekilde örerek son sıra sonuna gelelim ve bitimini gösterelim. Bakın son ilmeğe geldim. Son ilmeğimi de yine düz örüyorum. Zincir ilmeğimi yine son ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum. İkisini de sol şişime takıyorum. Ve zincir ilmeği örecektim normalde. İki ilmeği beraber örerek tek ilmeğe indirgiyorum. Başlangıçta alttan ilmek alarak zincir ilmeği oluşturduğumuz için artırmış olduğumuz ilmeği burada yok ediyoruz. Bu şekilde aradaki mesafeyi ne kadar isterseniz o kadar uygulayabilirsiniz. Yatay zincirleri de bu şekilde oluşturuyoruz. Burada da verev duran ilmeklerimiz var. Kenar ilmeğimi alıyorum. Aralarında üçer ilmek kullandım. Bir, bakın burada bir yana kayacağımız için burada yeni bir başlangıç yapacağız. Onu göstermek istiyorum. Şimdi ilmeklerimiz hep bir ilmek kenara kaydığı için buradaki ilmek sayımız dört olacak. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. bir, iki ve bu iki ilmeğin yerini değiştireceğimiz için zincir ilmeğimi sol şişime takıyorum. Diğer ilmeğimi de arkadan alarak yine sol şişe taktım ve düz olarak örüyorum. Zincir ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. bir, iki ve iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz tekrar. Bakın bunu arkadan hemen sağ şişime takıyorum. Önden zincir ilmeğimi sola aldım ve bu ilmeğimi düz örüyorum. üç tane düz ilmek, zincir ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. bir, iki, yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Arkadan taktım sağ şişime, zincir ilmeğimi önden sol şişime takıyorum Diğer ilmeği de sola taktık ve düz olarak örüyoruz. Yine zincir ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. bir, iki, üçüncü ilmeğimi arkadan takıyorum. Zincir ilmeğimizi sola aktardık. Diğerini de sola takarak düz olarak örüyorum. Zincir ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım ve kenar ilmeğimi ters olarak örerek sırayı sonlandırıyorum. Arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın zincir ilmeğimiz ters olarak örüyorum. Diğer ilmekleri de ters örüyorum. Bu sırada herhangi bir işlem yapmadan tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve sıra sonuna geliyoruz. Ön sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Zincir ilmeğimi oluşturmuştum diğer sırada. Arkasındaki ilmekle yerini değiştiriyorum. Ve diğer ilmeği düz olarak ördüm. Zincir ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, arada hep üç ilmek vardı. Üçüncü ilmeğimizi arkadan şişime takıyorum ve yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeğimi de ördüm. Zincir ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Diğer ilmekleri örmeye devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna geldik. Son zincir ilmeğimiz, bakın son ilmeğimiz kaldı. İkisinin yerini değiştiriyoruz. Düz ilmeğimi örüyorum. Zincir ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu şekilde bu sırada şu verev giden buradaki zincir ilmeğimiz bitmiş oluyor. Bu şekilde de verev yapabiliriz. Sola doğru kaydıracağımız zaman soldaki ilmekle yerini değiştiriyoruz. Sağa doğru kaydıracağımız zaman da sağdaki ilmekle yerini değiştireceğiz zincir ilmeğimizin. Bu şekilde verev örebiliriz. Burada da baklava dilimi yaptım ben. Hem sola kaydırdım bakın, hem sağa kaydırdım. Ortadaki şu birleşim noktasını nasıl yapacağımızı göstereceğim. Kenarda üç tane ters örüyorum.
Daha sonraki ilmeklerim düz. bir, iki ve üç. Burada zincir ilmeklerim yan yana duruyor. Hangi tarafın üste gelmesini isterseniz bakın burada soldaki ilmeğimiz üstten geçmiş. Soldaki ilmeğimizi ön taraftan, sağdaki ilmeğimizi arka taraftan şişimize takarak yerlerini değiştiriyoruz. Yine her iki ilmeği de örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar düz ilmeklerimi örüyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Arka sırada herhangi bir işlem yapmadan düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Bakın zincir ilmeklerimizin de sadece yerini değiştirmiştik. Onları da sırasıyla örüyorum. Kenardaki düz ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek sırayı sonlandırdım. Şimdi sağa ve sola kaydırma şeklini burada göstereceğim. Sola kaydırmayı göstermiştim zaten. Burada üç tane düz ilmek örmüştük. bir, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Buradaki zincir ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Bakın bir önceki ilmeğimiz şişten çıkarıyorum. Arkadan tekrar sol şişime aldım. Zincir ilmeğimi sağa geçirmiş oldum. Diğer değiştirdiğim ilmeği düz olarak örüyorum. Buradaki zincir ilmeğimizi de sola kaydıracağız. Arkadan yanındaki ilmeği sağ şişime alıyorum. Zincir ilmeğimi sol şişe alıyorum. Ve sağ şişe aktardığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Zincir ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın arada iki ilmek örmüş olduk. Zincir ilmeklerimiz açılacak şimdi. Sıradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ters ilmeklerimi ters örerek sırayı sonlandırıyorum.
Bu şekilde sağa ve sola kaydırma nasıl yapılır onu da öğrenmiş olduk. Diğer sıraya geldiğimiz zaman yine bu ilmekle zincir ilmeğimizin yerini değiştireceğiz. Sol tarafa doğru da soldaki ilmekle zincir ilmeğimizin yerini değiştireceğiz. Ortada dört tane ilmeğimiz olacak bu sefer. Gittikçe açıldığı için baklava dilimi.